Başkent Berlin'de 12 Kasım'da Türkiye'de Sağlık Hizmetleri adıyla düzenlenen sempozyumda, Türkiye'de sunulan hizmetler hakkında bilgiler verildi ve hedefin sağlık turizminde şu anda ikinci sırada olan Türkiye'yi ilk sıraya taşımak olduğu belirtildi.
Almanya organizasyonunu Belgin Kaygın-Hacıömer'in, Türkiye organizasyonunu BTB Sağlık Grubu adına Sağlık Hizmetleri Koordinatörü Ercan Karakaya'nın üstlendiği Türkiye'de Sağlık Hizmetleri Sempozyumuna, Türkiye'den Profesör Doktor Namık Özkan, Profesör Doktor Umut Tuncel, Doçent Doktor Mehmet Çetinkaya, Doktor Eyyüb Yılmaz, Operatör Doktor İlker Yalçın ve Doktor Tolgahan Kara katıldı. Sempozyumun organizasyonuna önemli katkı sunan ve Berlin'de ev sahipliği yapan genel cerrahi ve dahiliye uzmanı Doktor Ahmet Tambağ yaptığı kısa sunumda, ön muayeneler yaptırılarak bazı hastalıklar önlenebilir. Hasta olmadan hastalığı yenmek hedef olmalı, dedi. Ercan Karakaya da son 5 yılda yurt dışından tedavi görmek için Türkiye'ye 4 milyondan fazla kişinin gittiğini belirtirken, hedefin sağlık turizminde şu anda ikinci sırada olan Türkiye'yi ilk sıraya taşımak olduğunu söyledi. Türkiye'den gelen uzman hekimler ve bilim insanları, Türkiye'de sunulan sağlık hizmetlerine talep ve güvenin her geçen yıl arttığını, buna paralel olarak da Türkiye'de her alanda en son tekniğin kullanımında önemli bir yol katedildiğini anlattılar. Başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden, Asya'dan ve Orta Doğu ülkelerinden sağlık hizmeti almak için insanların Türkiye'yi tercih ettiklerini belirten uzmanlar, bunda Türk hekimlerin dünya genelinde popülaritesinin artmasının etkin bir rol oynadığına işaret ettiler. Uzmanlar, estetik ameliyatları, göz hastalıkları, ağız ve diş sağlığı, obezite, iyi beslenme, bağırsak ve meme kanseri gibi farklı konularda da katılımcıları aydınlattı. Genel Cerrah Ahmet Tambağ, sempozyum sonrası Türkiye'den gelen konuk hekimlere ve etkinliğe emeği geçenlere birer plaket ve teşekkür belgesi verdi.